İnsanları çekmiş. Burada Zeynep çok mutlu. <laughs> Zeynep ders nasıldı?
Çok güzeldi.
Uyudun değil mi? <laughs> Uyudun değil mi? Doğruyu söyle.
Uyumamaya çalıştım da hiçbir şey anlamadım.
Valla ben yarısında gittim yani.
Dinledim de anlamadım yani.
Ben de anlamadım.
Çok kötüydü.
Ebrar sen nasıl hissediyorsun?
Hissediyorum.
<laughs> Ebrar az önce uyuyordu. Zorla uyandırdık onu.
Keşke biri bize yer tutsa. Erken kalkmasak. Buradan duyuruyorum.
Aslında aslında ben tutacaktım. Sonra laf yemeyeyim diye sadece bir tane yer tuttum. Onda da laf yedim.
Evet, şimdi yemeğe geldik.
Dersten çıkıp kaçıp daha doğrusu.
Aynen.
Ama tüm dönem birler burada. Şöyle etrafı göstereyim. Tamam yeter, şimdi yemek yiyelim. <laughs> Bir şey diyor musun?
Ekmek alıp geleceğim.
<laughs>
Sağlıklı ve hasarlı mitokondri olarak değerlendiriyoruz. Bu bizim
Normal kaşık için bununla içeceğim maalesef. Yani nugget veriyorsunuz. Ketçap mayonez vermiyorsunuz. Ne iş? Burger'e özel. Allah Allah. Sinirliyim şu anda. Umarım bu da güzeldir. Neyse bu kadar. Arkadaşlar, K Y K'da YouTuber olmak gerçekten çok zormuş. Sabahtan beri düzgünce konuşabileceğim bir yer arıyorum. İnşallah kimse gelmez şu an. Böyle boş bir oda buldum. Bura normalde etüt odasıymış ama çocuklar için şey yapmışlar işte deprem zamanında. Neyse çok lafı uzatmayacağım. Hemen konuya giriyorum. Bugün aslında güzel bir gündü. Sadece çok fazla video çekemedim çünkü amfide utandım yani video çekmeye. Birkaç tane çektim. Belki atarım onları. Yani eklerim videoya. Ee, nelerden bahsedecektim? Ee, okul vardı işte sabah dörde kadar falan. Son saat psikiyatri dersiydi. O kadar güzeldi ki çok hoşuma gitti. Slide çok güzeldi yani. Ee, güzel şeyler vardı. Sonrasında danışman hocamızla tanışmaya gittik. Ee, işte okula uyum sürecinde işte bize destek olması için danışman hoca ayarlamışlar. Başta hocanın da haberi yokmuş bu arada bizden. Sonra gidince işte dedik böyle böyle. Ondan sonra e, öyle bir ayarlama yaptık. Sonra hatta bizi böyle işte bizim üniversiteden mezun olan, sonra orada uzmanlık yapan, galiba uzmanlık yapıyorlar. Yani TUS'a girmişler ve asistan gibi bir şeylerdi. İşte onlarla tanıştırdılar. Onlar bayağı anlattı tıp fakültesine. Yani altı seneyi bize üç dakikada falan anlattı çocuk. Hızlandırılmış tıp eğitimi verir gibi. Güzel de oldu yani. Sonrasında ben biraz kütüphaneye gittim ders çalışmak için. Ee, öyle geçti günüm genel olarak. Bir de aldığım istihbaratlara göre <laughs> videolarım çok beğenilmiş ve daha uzun videolar isteniyormuş. O yüzden sizin için daha uzun videolar çekeceğim. Bu hafta, bugün pazartesi, bu hafta kurul haftası olarak e, paylaşmayı düşünüyorum.
Ee, bakalım kurul haftası nasıl geçecek. Sonrasında kurulda nasıl geçtiğini de anlatırım size. Öyle şimdilik bu kadar. Pazartesi günüm böyleydi. Ee, görüşürüz.
Günaydın. Saat yedi buçuğa. Ay ne yedi buçuk? Saat sekiz kırka ders koyarsanız şimdi uyanmam yani. Yedi buçuk saat şu an. Yedi kırk. Daha bir saat var derse. Ve ben amfide yer tutmak için erkenden kalktım. Gidiyorum. O yüzden şu an hiç mutlu değilim. Işık çok iyi ama ben mutlu değilim. O yüzden video çekmiyorum. Şu an inanmayacaksınız ama az önce bu kulaklık ızgaraya düştü. Yollardaki o ızgaralar var ya, oraya düştü. Ve nasıl çıkartacağımı bilemedim. Bir tane şoför abi yardım etti ama o kadar, o kadar kötüydü ki yani. Hani bu Apple'daki ürünlerde hani en korktuğumuz şeyler var ya, mesela MacBook'un üstüne kahve dökülmesi gibi. Ya da AirPods'ların böyle en ücra köşelere düşüp kurtulunamaması gibi. Hepsi benim başıma geldi abi. Ama valla helal para mıymış artık neymiş bilmiyorum ama bir şekilde kurtuldum. İnşallah sağ salim hayatımıza devam edebiliriz. Bu ikisiyle. Çok kötüydü. Günaydın. İki tür insan vardır. Karam yiyenler ve lifa lif yiyenler. Tahmin edin ben hangisiyim?
Çok mutluyuz bugün de. Çok şükür. Ee, yurdumuza geldik. Göreceğimizi gördük. Çok mutluyuz o yüzden.
Ben ders çalışmaya geldim yurtta ve çalışmaya başlayacağım oda böyle. Şimdi ben de buradayım.
Ders çalışacağım. Çünkü bugün çarşamba mı? Evet. Yarın son gün çalışmak için. Şu kulaklığımı da bir şarja takayım. Başım çok ağrıyor. Bir de arkadaşlar ders çalışma kombinim nasıl? Bence çok güzel. Bu kadar yani. Bugün ay tamam. Tamam. Yani diyor ki kadın bana, ablalara söyle kat görevlerine temizlesinler. Anasını satayım. Sadece temizlenecek bir şey değil ki, masalar da değil, sandalyeler artık paslanmış demir. Ben oturamam yani. Oturduğum şeye bakar mısın? Çok güzel değil mi? Şimdi bunu şuraya koyalım. İçeride olsun. Bakalım. Umarım sana bağlanmaz çünkü çok garip çıkıyor sonra sesi. Amin. Böyle çalışacağım işte şimdi. Oturamam ya. Bilmiyorum nasıl çıkıyorum şu an. Böyle. Tabletim açılmıyor. Tabletim kapanmış lan. Tabletim açılmıyor. Lan. Ay açıldı. Çok korktum. Ben size şapkasını göstereyim. Bakın şapkası böyle. <laughs> Bu kadar yani. Neyse artık çalışalım. Yoksa kuruldan kalmayalım.
Girsene ya. Niye girmiyorsun abi? Bugün İngilizce dersi varmış ama girmedim. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Ben acaba o diğer şeyi... Aa, suyum orada. Şu an suyumu içebilirim arkadaşlar çünkü arkanızda şu an su. Sizi tutuyor. Sizi tutuyor. Bağlandın mı? Deneyelim.
Şimdi az önce bir şey fark ettim. Bu hafta kurul haftası vlogu gibi bir şey yapmayı düşünüyordum. Ama her gün ders çalışıyorum abi ve her gün ders çalışırken video çekiyorum ve bunları koyacağım. Tamam, mantıklı olan bu ama ya sürekli ders çalışırken yani izleyecek insanlar beni ve insanların psikolojisi bozulacak, morali bozulacak yani onlar ders çalışmıyorlarsa. Ben niye insanların moralini bozayım sürekli ders çalıştığımı göstererek? Sürekli ders çalışıyorsam bari bir işe yarasa. Cuma günü kuruldu, o da var da parantez içinde. Niye insanların psikolojisini bozayım? Ama bu umurumda mı? Hayır, paylaşacağım. Çünkü başka videom yok yani. Aslında var da. Paylaşacağım. Var mı bir diyeceğiniz? Benim kanalım. Benim videolarım. Ben niye pasif agresif oldum şu an size bilmiyorum. Az önce bir tane kız bana baktı da ona sinir olmuş olabilirim. Öyle.
Az önce çok kötü bir şey öğrendim. Çalıştığım oda vardı ya, çok beğenmiştim. Video falan da çekiyordum burada. Burayı götürüyorlar. Buradaki eşyaları götürüyorlar. Çok güzel eşyalar vardı ve çok eğlenceliydi benim için ders çalışmakta. Bugün bile götürebilirlermiş yani. Çok sinirlendim. Çok üzüldüm. <clears throat> Ne güzel ders çalışıyordum burada. Ders çalışma isteğim gitti yani.
Bundan devlet sorumludur. Tamam. Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi kurula gideceğim. Çok gerginim. Az önce video çekemedim çünkü valiz taşıyordum ve içerisi çok kalabalık. Herkes ders çalışıyor ama ben çalışmadım. Yani şu an çalışmıyorum mesela. Sadece bekliyorum şu an. Bakalım ne olacak. Kuruldan çıktım. Uykum var. Çok yorgun hissediyorum. Başım falan ağrıyor. Salladım yani çoğu şeyi. Nasıl gelecek hiçbir fikrim yok. Kolaydı aslında sınav da ben salladım yani çoğunu. Ne yapacağım, nasıl gelecek bilmiyorum. Biz şimdi trene bineceğiz. Ben gidiyorum arkadaşlar. Yeter bu kadar Kocaeli dedim ve kuruldan sonra terk <laughs> ediyorum bu şehri. Kurulla ilgili konuşmak istemiyorum. Bu kadar söyleyeceklerim.
Ah. Ne bakıyorsun lan? Ders çalışıyorum. Kör müsün? Sinirlendim.
Arkadaşlar video çekemiyorum. Çok utanıyorum şu anda. Video çekecek yer bulamıyorum o yüzden. Arkamdan insanlar geliyor falan. Yani görüntü kalitesi de çok kötü. Benim kameraya ihtiyacım var.
Böyle oldu ve bugün yeni kılıfım geldi. O kadar. Aa böcek. Ananı satayım. Bunun ne işi var burada? Bu nasıl bir böcek? Travmam tetiklendi şu an. Bütün korkulu rüyalarım gerçek oldu. Yatağımda böcek vardı. Uf, sakinim. Sakinim.
Çekemedim. Yine insanlar geliyor, nasıl satayım ya? Çekemiyorum. Çekemiyorum. Olmuyor. Utanıyorum anasını satayım. Benden olmaz. Benden YouTuber YouTuber olmaz. Benden olmaz.